Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator 2021'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ikinci tırım. Evet, o sevdiğim tırı <laughs> tekrar geri alacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar ben Ford tırını alırken Scania tırı gitmişti. Tabii biz bunun nasıl olduğunu anlayamamıştık ama şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Şöyle şuraya bir bakalım. Bu arada yükümüz de var. Neredeki tır bir bakalım. Bakın. Mesela bir tır bu ne? Mesela bu. Yani bu değil. Bunu alamıyoruz. Bunu. Burada bu arada yokmuş <laughs> istediğimiz tır. <clears throat> Evet arkadaşlar. O zaman devam edelim. Bu arada yükümüz de hiç hafiflet. <clears throat> Arkadaşlar biz o videoyu da bu arada yukarı şey koyacağım açıklama kısmına. Videoda ben atladığım bir yer varmış. Ben görmemişim Ford'u alırken. Biz aslında o tırı takas ederek almışız. Yani aslında 5.16. saniyesine bakarsanız videonun bunu görebileceğiz yazısını. Çekiciyi takas ile alıyorsun diyormuş ama ben görmemişim. Evet, tamama basınca da tırı alınca tır gitti yani. <laughs> Bizim eski tır gitti, Ford geldi. Abi bu kötü bir durum ama <laughs> yapacak bir şey yoktu. Böyle olmuş. Ben o videoyu izledim sonra araştırdım bak. O videoya baktım. Ve çekicileri takas ederekten almışım aslında Ford'u. Yani o yüzden gitmiş aslında, <laughs> çalınmamış yani. Bugün inşallah almaya çalışacağız tırımızı. Gördüğümüz bütün şeylere gireceğiz şu anda. İşte galeriye. Bu arada 203 milyar paramız var. 17 milyar da yük aldık. 17 milyarlık. Yani yetiyor gibi bir şey şu anda. Olmazsa bunu <laughs> çekiciyle takas yöntemiyle alırız. Kardeşim bu trafik niye böyle? Ben trafik olsun istemiyorum. Tamam, bu arada yeter. Ben duruyorum, trafik bitti. Boşluk yani. Hayır, tır zaten zor kalkıyor yükten dolayı.
Bak önüme kırma, kırmızı araba. Hadi. Evet arkadaşlar, siz de çok istiyorsunuz ama <clears throat> maalesef oynamadığım sürece oyunu, yani hani video dışında çok oynamıyorum açıkçası. Bir şey yapmak zor oluyor yani <laughs> açıkçası. Orada tır galerisi var. O yüzden hani biraz geç gelebiliyor ya da 2-3 haftada bir geliyor falan. Ama siz gene şey yapın yani, hatırlatın. Kargo simülatör gelsin diye zaten yazıyorsunuz. Bunları yazabilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. Uygun şey olduğu zaman ben zaten atıyorum. O. Mesela bak, aha burada diyordu. Mesela şuna da mesela şu an neyse, bakın çekici takasıyla alabilirsiniz diyor. Ben buna bastığım için böyle almış. <laughs> Aa, var. Bir tane var. Alalım mı? Bakın şimdi. Bu çekiciyi alabilirsiniz diyor. Alacağınız çekici aslında 191 milyar. Ve benim param çoktan yetiyor zaten. Yani o yüzden <laughs> alıyorum şu anda. Okey. Yeni çekici ne yapmak istiyorsun diyor. Şimdi kullan diyelim ya da garaja gönder diyelim ya. İstanbul'a gitsin hadi başla. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar burada. Bunu da söylemedim. Bir dakika. Mesela burada iki tane çekici var. Burada da bir tane var aslında. Bunlar arkadaşlar yeni bir çekici alacağım zaman, yani yeni çekici alacağım zaman bunu bırakacağım zaman bunu da Bartın garajına göndereceğim. <clears throat> Bir ona bir ona öyle şekilde. Ya da bilmiyorum nasıl bir onu şey yapacağım yani. 5. tırımızı alınca bunu da Bartın'a yollayacağım. Aslında onu kullanabilir. Bu arada bir dakika <laughs> yanlış yönden gidiyoruz, dur. Biz zaten buradan gittik oraya. <laughs> Diyorum ne oluyor. Evet, aslında bunu mu kullansaydık diye düşünüyorum ama gerek yok, boş. Ya da isterseniz onu bir modifiye de ettiririz yeniden. Ona bir modifiye etmedik herhalde biz. Böyle rengini değiştiririz. Sonra bilmiyorum. Bakarız yine <laughs> ama bir sefer kullanırız. Daha da kullanmayız yani zaten. Sonuçta çok kullandık biz o eskiden.
Yani o emektarımız, ikinci tırımız. Para biriktirerek aldığımız bir tır. O yüzden ilk paramızı biriktirerek aldığımız tır oyunda. O yüzden aldım yani yeniden. Yoksa almazdım muhtemelen diye düşünebilirsiniz. Hangi tırı almaya çalışalım? Volvo var. Başka yeni kasa Scania var. <clears throat> Mandaf falan yok herhalde burada. Varsa da onları da almaya çalışıyorum. Yani siz yazabilirsiniz. Bakarız öyle bir. Paramız gerekirse bir şeyler yaparız. Yani gerekirse sabah akşam oynar arkadaşlar. Para biriktirip yaparız. <laughs> Yapacaklarımızı siz istedikten sonra ve bana destek olduktan sonra arkadaşlar. Bakın böyle bir şey oluyor. Kaçın lan. Ben yeşil ışıkta 127 kilometremiz kalmış. Okey. Şimdi düşünüyorum aslında <laughs> acaba tırı Scania mı kullansaydık ama neyse başka. <coughs> Hadi ya, bu biraz yük ağır arkadaşlar. O yüzden yani aslında onu şeyleyeyim. Hop. Babacım trafik sinyal versin. Diyecektim 203 milyar var. <laughs> Para nerede diyecektim. Tır aldık doğru ya. 12 milyar kalmış. Evet. Heyo. Maalesef arkadaşlar geçeceğim bu sefer. Kusura bakmayın. Çok durmak istemiyorum çünkü oyunda tırı kaldırması zor oluyor. Şu tır galerisine de girelim arkadaşlar. Bir Volvo fiyatına bakalım. Bir başka hangi tırımız varmış onlara bakalım. Sizin de aklınızda bir hemşey olur. Hangi tırı istiyorsanız. Yani muhtemelen Volvo istenilecek ama. Lan tır yatır. <laughs> Tır niye yan yatıyor ya? Çok hızlı giriyorsun. Evet, yeni kasa Scania var. Mas diyor ama man galiba bu. Bu biraz küçükmüş. Lord geç. Volvo var. 690 ne kadar? 669 milyar.
O olabilir. Yeni kasa Scania var. 3880 milyon. Pahalı. Tamam. Aklınızda sorular belki de gitmiştir bir kısmı. Lan dur lan. <coughs> Yani 600 milyara Volvo alalım, 800 900 milyara ama şey mi alalım? Yeni kasa Scania. Ya ben olsam Volvo alırdım hani. Volvo daha iyi biraz. 4 tırımız oldu bu arada artık. Yani. Yorumlarda yazın arkadaşlar. İşte bir sefer kullanayım mı? Sadece bir sefer. O da öyle şey için. Ondan sonra yeni bir şey de yapalım mı? Modifiye falan. Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Zaten Çorlu'dan sonra ben hemen İstanbul'a atarım kendimi boş hal. Yük almadan yani. Ya da yük alıp da atarım, belli de olmaz. Fark etmez yani. Evet. Siz bunları yazın yani arkadaşlar yorumlara. Gerisine bakarız. Bu arada arkadaşlar biraz duraklatacağım şu videoyu. O zaman az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi son 30 kilometremiz 40 kilometre kadar falan geldim. <laughs> Bu arada 2 milyar bir para kaybettik. Arkadaşlar şuraya da girelim mi? Belki farklı tırlar var. Galiba bu oyunda DAF yok bu arada. Hiçbir yerde DAF yok çünkü. Lan tır yatırma dur. Şöyle dönelim hoppa. Dur, heh. Bakın 665 bin lira var. Scania geç. Bunu da geç. Bu yeni bu. 695'e var. Geç bunda. Bu var. Yok. Yani gördüğünüz gibi. Ya muhtemelen Volvo alacağız. Hani sizin de aklınızda bir şey oluşmuştur belki. <laughs> Volvo al diye. Ona da bakarız. Sıkıntı yok.
Öyle arkadaşlar yani. Volvo parası biriktireceğiz şu anda biraz. 600-700 bin lira falan. Yani yaklaşık zaten 700 milyar biriktirmemiz gerekiyor. Para yok çünkü. Kalmadı. Çok uzun olacak. <laughs> Zaten arada bir belki de para kasma videoları da gelebilir. Para kasıyoruz diye. O yerde bir şey de yapabiliriz. Geç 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 hadi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yani hani çünkü 700 milyar kasıncaya kadar hiç gelmeyebilir neredeyse, bir ay belki de. Yani siz de çok seviyorsunuz aslında hani bakınca. Belki hani arada bir belki böyle para kasmaya devam ediyoruz falan gibisinden bir video gelebilir. Şimdilik söz vermeyeyim ama hani diyeceğim öyle bir şey size. Hoş geldiniz. Kalmış zaten şurası. Yani yalnız ben yanlış şeritte duruyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Zorunluluk değil. <laughs> Normalde sol şeritten sağa dönülmez aslında. Ama işte biz dönüyoruz. Keşke ya bu oyunda yurt dışı sever olsa ben bu oyunu daha çok oynarım gerçekten de. Çünkü yani bakınca Truck Simulator'dan daha iyi. Arkadaşlar açıkçası gerçekten yani. Çünkü bir donma yok, kasma yok. Kar da yağıyor daha diğer şeylerde falan. Güzel güzel tırlar. Yani bir de lisans sorunu var ama o her oyunda var. Onda bir şey diyemeyeceğiz. Bir de Azerbaycan'a falan yurt dışı sıfır falan gelse bu oyunu oynarım ben. Daha çok oynarım yani. Şöyle biraz hızlandırayım. Hop, arabaya vurmuşuz. Araba hızlansın diyorum, ben araba vuruyorum. Bu nasıl bir mantık ben de bilmiyorum. Evet. Şuraya gireceğiz. Bu arada şimşek çakıyor. Öyle bir şey ki. Bakın şimdi. İyi, yatmadı, yan yatmadı. Evet, şimdi ben gitmeyeceğim arkadaşlar. Hazır olacak.
Aa, 849 TL kesildi, güzel. Bakalım yeni yük var mı, güzel bir yük götürmeye? Yok. Bu da olmaz. Burhaniye'ye gitmem şu anda. Başka ne yok. Kulu. Çayeli. Zaten Çayeli'nde çok gittik de. Şile. Aa, bu olabilir bak, İstanbul'a. Bu olur. Evet. İstanbul'a gidiyor zaten. Bu olur, bu olur. Evet. Tabii ben bunu <laughs> aldım ama götürmeyeceğim arkadaşlar. Bu video dışında götüreceğim ben. O yüzden kusura bakmayın yani. Evet. SM çimento diyor. Simsoft diye şey. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> yeni tır aldık. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.